Evliliğin önündeki en büyük engellerden birisi evliliği iyileştirmek için çaba göstermemek. Bu ilişki en güzel bir şekilde devam ettiği zaman dilimi ne zaman? Evliliğin ilk günleri, balayı. Ama balayı bitti, gerçek dünyaya döndüğümüzde işte problemler başlamış oluyor. Çünkü iki farklı hikayeden gelen, iki farklı kültürden yetişmiş iki insanın birlikte yaşaması gerçekten zor. Zor olan sevmek değil aslında, zor olan birlikte yaşamak. Bu yaşamı kolaylaştırmak için de her iki tarafın ortak çabasının olması gerekiyor. Ancak günümüzde gördüğümüz en büyük problemlerden birisi benim yardıma ihtiyacım yok, benim çabalamam gerekmiyor, problem sende, bende değil. Sen tedavi olmak istiyorsan sen kendin gitmelisin diye söylemler. Benim beklentim bunlar. Yaparsan bu şekilde düzelir bu evlilik ama yapmazsan benim yapacağım başka bir şey yok diye düşünceler evlilikleri çıkmaza sokan düşüncelerdir.